Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Ben bugün burada bugünkü yemeğimiz pırasalı hamsi yapacağım. Pırasa, patates, maydanoz, soğan. Şöyle önce patateslerimi doğrayayım. Güzel bir kuzine sobamızda hamsi buğulama yapalım. Fazla ince doğramayacağım. Buğulama olduğu için biraz büyük olması daha güzel. Şöyle soğanımızı da doğrayayım. Şu şekilde hamsimize, patatesimize gidecek şekilde biraz büyük. Şimdi tuzumuzu atalım. Pırasanın tuzunu. Az da patatesimizi atalım. Böyle kaba görünüyor arkadaşlar ama bu yeşillik olduğu için pişti mi sinir. Fazla kaba olmayacak piş, pişerken. Yeşillikler azalacak. Şöyle şimdi hamsimizi de soğanla karıştıralım.
Şimdi ellerimi bir yıkayayım. Yağını da ondan sonra dökeyim. Şöyle üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ koydum üstüne. Şimdi fırına yemeğimizi verelim. Komşumuzun bahçesinden çıkardığım havuçları yıkadım. Kuruttum. Böyle bunları dolaba koydum. Şimdi bunları da soyup güzel bir yoğurtlu sarımsaklısını yapacağım. Bunlar biraz yaralılarını ayırdım. Yaralı dedim. Şöyle kendiliğinden toprakta yarılmıştılar.
Bakalım yemeğimize. Yavaştan kızarmaya başlamış. Şöyle rendelediğimiz havuçlarımızı tavamıza yağ döktük. Kızdırdık. Şimdi havuçlarımızı koyacağız içine. Böyle güzelce burada bir soteleyeceğiz. Yoğurtlu sarımsaklı yapmak için sarımsağımızı soyalım. Bol sarımsak, ne kadar sarımsağı bol olursa o kadar lezzetli olur yemek. Bir de sarımsak antibiyotik. Herkes bunu biliyordur tahminim. Çok faydalı sarımsak. En çok sevdiğim yoğurtlu havuç kızartması. Şöyle yuvarlak yuvarlak kızartması da çok hoşuma gider. Böylesi de çok güzel olur. Yağımızı koyduk. Biraz da sıvı yağ katacağız ona eridiği zaman. Bu da yağ burada erisin. Havuçlar hemen hemen pişti. Tuzunu atalım.
Hamsi de pişmeye devam ediyor ama henüz pişmemiş. Biraz daha pişecek. Üstüne limon koymadım. Kesmedim. İsteyen tabağını sıkar. O yüzden ben limon sıkmadım, şey kesmedim üstüne. Yoğurdumuzun tuzunu sarımsağı atmıştık. O yüzden yoğurda tuz atmadım. Sarımsağı ezerken bayağı fazla tuz atmıştım. Yani biraz fazla yapabilmişim. Haşlı bunu koyayım buraya. Yemeğimizi de fırından alalım. Evet, yemeğimiz de tamam. Sizlere de hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.